Efendim, milyonlar sizi bekliyor. Hazır mısınız?
Konu sahne olunca doğuştan hazırım efendim.
Şüphesiz efendim.
Ama önce müzik rica edeceğim.
Hay hay efendim.
Fırsatlar, puanlar şahsımı sardı. Bir dünya ki burada hep maksimum vardı.
Bu kim be? Yürü Nezih.
Online'da bol farkı var, kullananlar bahtiyar.
Ondan 3 tane efendim.
Fevkalade.
İşte benim maksimumum var.
Göstereceğim size haylazlar. Sevgiyle efendim.
Marketlerde puanlar, uçuşlar ve kaçışlar. İşte benim maksimumum var. Minik kuşum, mırmırım, pati kartım, ah kalbim, beni düşünen maksimumum var. Harcamamı dengeler, tavsiye eder. Maksimumda her zaman artı taksitler.
Sanatta efendim.
Kutlu olsun fırsatlar, nice yıllar alkışlar.
Teşekkür ederim. Ah Nezih, kapat Nezih.
İşte benim maksimumum var.
Ağaçlar ve ormanlar, oyunlar ve gamerlar, online alışverişte fenomenlere şapka çıkarttıran fırsatlar, gülen şen dostlar. Senin, benim, hepimizin 20 yıldır maksimumu var.
Benim maksimumum var.
Evet. Ne diyorsun abi? Oldu mu?
Vallahi Çağlar'cığım oldu oldu ama yine büyük usta gibi olmadı tabii ki.
Abi kimse onun gibi olamaz. Ne demişler?
Olamaz.
Taklitler asıllarını yaşatır. <laughs>